Tarihçi, memleketimizin evladı Nevval hocama çok teşekkür ediyorum bu sunumu için. Özellikle ben de bir İstiklal Gazisi torunu olarak böyle ecdadımızı, kahramanımızı unutmayan siz değerli torunlarına, belediyemiz kültür müdürümüze, ekibine çok teşekkür ediyorum. Rabbim bu kahramanlarımızı hiçbir zaman başımızdan eksik etmesin. Rabbim kahramanlarımızı çoğaltsın. Hepsinden de gani gani Rabbim razı olsun inşallah. Ben de ilçe müftüsü olarak başta kahramanımız İbrahim amcamıza ve tüm şehitlerimize, gazilerimize Rabbimden rahmet diliyorum ve duaya geçiyorum inşallah. Buyurunuz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Değerli hocamızın okumuş olduğu Yasin-i Şerif'i en güzel şekilde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı başta Peygamber Efendimiz ve diğer tüm peygamberlerimizin aziz ruhlarına hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, özellikle bu güzel vatanı bizlere emanet eden milli mücadele kahramanı başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere tüm silah arkadaşlarına ve şu anda kabri başında bulunduğumuz milli mücadele kahramanlarımızdan İbrahim Göleber amcamıza gani gani rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, insanlığın ilk gününden itibaren vatan, millet, mukaddesat uğruna fedai can eden